Öncelikle selamlar. Yeni bir analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bala Hatun ölecek mi? Osman Bey Mingiyan'ı neden öldürmedi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle Bala Hatun ölecek adında birçok gündem haberi ortaya çıktı. Ama Bala Hatun ölmeyecek. Sadece bir dizi teklifi aldı ama şu an bir diziden ayrılacak haberi yok. Bala Hatun yani Özge Törer diziden ayrılmayacak. Çünkü eğer diziden ayrılacak olsaydı yeni fragmanlarda Bala Hatun ile ilgili bir sahne görürdük. Ama ileriki zamanlarda ne olur bilemeyiz. Ve Mingiyan'ı ise Osman Bey öldürmedi. Hatta Geyat'ı öldürecekken kurtardı. Osman Bey Sultan Mesut'tan Mingiyan'ın söylediği gerçekler sayesinde kurtuldu. Belki de Mingiyan gerçekleri açıklamış olmasaydı Sultan Mesut Osman Bey kendini öldürmeye çalıştığını zannedecekti. Dizide bize ne kadar gösterilmemiş olsa da Osman Bey ve Mingiyan arasında bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Demek ki Osman Bey'e Mingiyan'ın ölüsü değil de dirisi lazım. Bunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bir analiz videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.